İnanmıyorum, inanmıyorum Duru'cum. Ağaca takıldı bu uçan balon.
Anne uçan balonu. Ya anne ya. <laughs>
Duru, hadi kızım hazırsan alışverişe gidebiliriz.
Anne istemiyorum. Ben alışverişe balonumu da götürmek istiyorum.
Hayır anneciğim, o patlak bir balon.
Hayır.
Anneciğim, o patlak uçmaz artık. O uçan balondu ama patladı artık.
Uçar. Bak uçuyor.
Bak yere düşüyor, gördün mü anneciğim?
Ama ben bunu götürmek istiyorum.
Anneciğim bak uçmaz diyorum ama lütfen.
Hayır.
Kızım bak uçmaz o, o balon artık.
Hayır istemiyorum.
İyi o zaman deneyelim bakalım uçacak mı, tamam mı? Ama uçmayacak çünkü onun için artık hava yok, sönmüş. Havası sönmüş onun anneciğim artık. Bak yırtılmış. Gördün mü? Uçmaz artık o.
Hayır anne. Bu e, bu rüzgarda uçar. Uçuracağım.
İyi tamam deneyelim o zaman bakalım uçacak mı uçmayacak mı, tamam mı?
Tamam.
Hadi uçur da görelim Duru'cum.
Bak şimdi.
Hani hani hani. Bak uçamıyor anneciğim.
Böyle uçacak da.
Hani? Ben sana dedim anneciğim o uçmaz. Ya gördün mü?
Uçar.
Uçmaz. Yere düşer.
Bak yine gördüm.
Aa, senden önce düştü.
Şimdi olsun.
Hadi bir daha dene bakalım. Gene olmadı anneciğim.
Demek uçmuyor.
Yine düştü.
Ya anne ya. <laughs>
Duru, ben sana uçmaz demiştim ama anneciğim.
Ya ben uçsun diyorum.
Bir daha dene bakalım.
Bak
Hadi bakalım Duru. Uçur da görelim anneciğim.
Bak şimdi. Hadi bak şimdi zıplıyor.
İnanmıyorum, inanmıyorum Duru'cum. Ağaca takıldı bu uçan balon.
Anne uçan balonu.